Dil kültürün ve medeniyetin köşe taşıdır desek yeridir. Dilini kaybeden bir toplumun diğer değerlerini koruması çok zordur. Hatta mümkün değildir. Bunun için kültürlere ve medeniyetlere saldırılar önce nereden başlıyor? Dilden başlıyor. Dilini aldığı anda o milleti çökertiyor. Dilini aldığı anda o milleti çökertiyor. Goethe, bir millete o milletin diliyle oynamaktan daha büyük suikast olamaz diyor.
Ji ku?
Adıyaman.
Serçava. Osman, li ser YouTube'ê tu kî temaşe dikî?
Ha?
YouTube'da ne izliyorsun?
Kuruluş Osman.
Ki?
Kuruluş Osman.
Li welatê me li Türkiye çend bajar heye?
Çend bazar?
Çend bajar?
Bajar çi?
Bajar şehir yani.
Şehir.
Yani mizaf şiir cera yaz kiriye.
Helbest.
E, helbest.
İnşallah daha hoş be.
İnşallah daha hoş be.
İnşallah inşallah. Zor pir kolay dikim.
Spas be. Spas be. Serçava.
Bir sala bir restorantı işletmiştik. Hani mesleği me ve milleti xara insanlara hem hizmet dikin.
Bira iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
Nasıl
iki bin. Vallahi abi hep virüs. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi kurmacı biraz zor oluyor. <laughs>